Sizlerden en çok aldığımız sorulardan bir tanesi implantlar ömür boyu garantili. Fakat biz işlemi sizde gördük. Diyelim ki biz artık sizlere ulaşamıyoruz. Başka bir şehre yerleştik, başka bir yerde yaşıyoruz. O zaman nereye başvurmamız gerekiyor? İmplantların garanti belgeleri kliniklerle bağlantılı değildir efendim. İmplant kendi firması üzerinden garantiye mensup bir e, firma olduğu için bunun size garantisini veren aslında implantın kendi firması. Bununla alakalı da sizlere biz bu belgeyi veriyoruz. Herhangi bir kliniğe gidip bu garanti belgelerinin e, varlığından faydalanabilirsiniz. Yani ömür boyu garantiniz implantınızın markasıyla alakalı olup çeşitli kliniklerden de bu anlamda e, üst yapılarıyla alakalı, implantın kendisiyle alakalı destek alabilirsiniz. Tabii ki üstteki protezleri tekrardan o klinikte yaptırmak istiyorsanız ekstra bir fiyatla yine fiyatlandırılır. Buna göre de işlemlerinizi tamamlatabilirsiniz.